I just don't give a fuck about a thing. Ask me if I give a fuck about it.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İNSHOT Pro A P K nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Yine site linki vereceğim. Ee, diğer videolardaki gibi. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar kolaylıkla. Hemen ee, siteye tıklıyoruz arkadaşlar. Eğer e, açıklama kısmında koyduğum linkten tıklamıyoruz arkadaşlar, Google'a ya da tarayıcınıza aynısını e, koy, yani yazın. Zaten site direkt karşınıza çıkacaktır. Hemen ben linke tıkladım ve e, Opera dedim. Opera ile açtım. Ve burada arkadaşlar aratma tuşu var bakın. Oraya İnşaat yazıyoruz arkadaşlar. Aratıyoruz. Ve burada arkadaşlar resim var bakın. Resim var İnşaat diye. Onun üstüne de tıklıyoruz. Ve aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Burada Mediafire butonuna tıklıyoruz. Gösterdiğim gibi yapın arkadaşlar. Ve burada beş saniye bekliyoruz arkadaşlar. Devam et butonuna tıklıyoruz. Ve bir dakika biraz geri yapıyoruz ve artık indirmemiz hazır hale gelmiştir. Ee, burada yeşil buton var arkadaşlar, görüyorsunuz. Onun üstüne birkaç defa hızlıca basıyorsunuz arkadaşlar. Allah, yanlış yere bastım. Ve arkadaşlar Chrome, siz Chrome'la açarsanız direkt indirmeye başlayacaktır arkadaşlar. Ee, benimki Opera olduğu için farklı. İnecek arkadaşlar. Siz A P K'yı kuracaksınız. Şimdi arkadaşlar nasıl Pro olduğunun bir kanıtını göstereceğim arkadaşlar. Giriyoruz InShot'a. Ee, yukarıda ayarlar butonu var arkadaşlar sağ üstte. Girdik ve İnShot Pro aktif gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın tik var. Ee, buradan da e, bunu e, indirebilirsiniz arkadaşlar. Oradan benim gibi yapın arkadaşlar. İndirebilirsiniz çok kolay ve A P K'yı kurun. Fotoğraflarınızı, videolarınızı editleyebilirsiniz. Ee, arkadaşlar bugünlük bu video bu kadardı. Ee, hepinize iyi günler diliyorum.